Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. LGS 2026 tayfa buradaysa başlayabiliriz. Şöyle biraz bir canlı yayın yapalım dedik. Evet. Şimdi 2026 LGS tayfa ile, hatta 2025'te de zaten yine bu şekilde akşam üzeri hep rehberlik canlı yayınları yapardık. Bu yılda bunlara yavaş yavaş başlayacağız. Bunun da ilkini neyle yapalım istedim. Kasım ara tatili girdi. Kasım ara tatilinde neler yapılmalı? Biraz bunlardan konuşmak istiyorum. Şöyle sohbete birkaç kişi gelsin. Ondan sonra başlamış oluruz. Evet. Evet, şimdi bizim diğer cihaz nerede? Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hemen geliyorum. Buradayım. Merhaba, hoş geldin. Evet. LGS 2026 tayfa Kasım ara tatilinde ne yapmalı, neler yapmamalı, neye dikkat etmeli? Bunlardan bahsetmiş olacağız bu yayınımızda. Tabii her şeyden önce LGS tayfanın ara tatilde oturmaması gerekiyor. Yani nasıl oturmaması gerekiyor, yani ne demek istiyorum? Boş boş gezinmeyecek, ders çalışacak. Tabii ki dinlenecek. O bir gerçek. Yani dinlenmesin demiyorum. Kesinlikle dinleneceksiniz arkadaşlar. Çünkü dinlenmezseniz olmaz.
Onu söylemiş olalım. Tamamdır. Evet. Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sen nasılsın? Arkadaşlar tanımayanlar için ben Samet Hoca, Fen Bilgisi öğretmeniyim. YouTube'da 8. sınıflar için özellikle içerik üretiyoruz. Tabii ki birazcık aksamalar oldu yine. Aynı zamanda yine Instagram'da da fen bilimleri ile ilgili içerikler üretiyorum. Fenci Samet Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Onun haricinde yine LGS tayfayla grup dersleri yapıyoruz. Zoom üzerinden. O kamplarımıza da katılmayı düşünenler olursa Instagram üzerinden bana ulaşabilirler. Samet Instagram hesabımdan. Onu da söylemiş olayım. Evet. Şimdi LGS tayfa ara tatilde neler yapmalı? Bunu konuşmaya isterseniz başlayalım. İlk olarak dinlenmeli. LGS tayfanın yerinde olsam 2026 LGS tayfanın özellikle 1-2 gün dinlenebilirsiniz. Çünkü tam da böyle yazılı haftasından çıktınız. O temponun üzerinden çıktınız. Hani 1-2 gün dinlenmek size çok büyük şeyler kaybettirmez. Ama şimdi gidip de hocam ben 1-2 hafta boyunca dinleneceğim. Ya 1-2 hafta boyunca diye bir şey yok tabii ki de. Hani ben pazartesi gününe kadar, yani okulların açıldığı hafta pazartesi gününe kadar boş boş oturmak istiyorum diyorsanız bu sizin zararınıza olur. Şimdiden söyleyeyim. Böyle bir hatada bulunmayın. Ama 1-2 gün kendinize izin verin, dinlenin. Bu hakkınızdır arkadaşlar. Ama pazartesi günü kolları sıvayıp tekrardan hani masanın başına oturup ne yapmanız gerekiyor? Derslerinize çalışmanız gerekiyor. Bu tatil sizler için bir fırsat. Ne için fırsat? Belki bir takım konularda geri kalmış olabilirsiniz. Özellikle fen bilimleri için, fen bilimleri ve matematik için konuşacak olursam. Mesela muhtemelen fen bilimlerinden 3. üniteye yeni geçmiş olabilirsiniz okullarınızda. O 3. üniteye kadar olan kısımları size tavsiyem 3. üniteye kadar olan kısımları ne yapın? Güzelce tekrar edin. Sadece tekrar etmeyin. Aslında soru çözmek en güzel tekrar yöntemidir. Tamam mı? Bol bol ne yapın? İşlediğiniz yere kadar olan kısımlarla ilgili tatilde soru çözün. Eğer hani gerçekten bir eksiğinizin olduğunu görürseniz, gerçekten böyle bir hani şu kısım, konunun şurasında bir sorun var dediğiniz kısımlar varsa buralarda ne yapmış olun? Buraları ise Arkadaşlar konu anlatımı olarak da dinleyebilirsiniz. Şu anda benim kanalda birinci ünitenin videoları yüklü. İki videoda anlattım birinci üniteyi. İkinci üniteden ise DNA ve genetik kod ile, tamam mı? DNA ve genetik kod ile kalıtım kısmını anlattım. Mutasyon, modifikasyon, adaptasyon, biyoteknoloji kısmı kaldı. Orayı da anlatırsam inşallah bir an önce üçüncü üniteye geçmiş olacağım ben de. Tabii bir an önce de geçmem gerekiyor çünkü hani sizlere de bir taraftan içerik yetiştirmem gerekiyor. Ama kendim normalde YouTube harici de çok fazla yoğunluğum olduğu için buraya da çok fazla zaman ayıramamaya başladım. Onun da farkındayım. Biz geçen yıl yayın açtığımızda 2025 tayfaya çok faydanız oldu. 2026 tayfa bu kanal fen için size çok yardımcı olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bunu şöyle zaten şey biliyor. Kim biliyor? 2025 tayfa biliyor. Bizim bu tarz böyle akşamları sizlere bir şeyler anlattığımız yayınlarımızda 200-300 kişi olurdu yani. O zamanlar <laughs> bayağı bir kanalı aktif hale getirmiştik. Tabii tekrardan da aktif hale gelir. Sorun değil. Fen ÖABT. Evet. Hocam ÖABT mi çalışıyorsunuz? Hoş geldiniz bu arada. Evet. Yani kısacası LGS tayfaya ben şöyle söylemiş olayım. Memleket Kırıkkale. LGS tayfaya ya da ara sınıfta olabilirsiniz. 5, 6, 7, 8. sınıfta olabilirsiniz. Ara tatilde yapmanız gereken 1-2 gün dinlenebilirsiniz. Dinlendikten sonra hemen ne yapıyorsunuz? Masa başına tekrardan geçiyorsunuz. Çünkü şöyle düşünün. Eskiden ara tatil diye bir şey de yoktu. Yani son birkaç yıldır var bu ara tatil meselesi. Daha öncesinde böyle hani 15 tatil öncesi böyle bir ara tatil yoktu sonuçta. Değil mi? Ha, tamam ben size yine dinlenmeyin demiyorum fakat ne yapacaksınız? Eksikleriniz var ise ki mutlaka vardır. Bunlarla ilgili bol bol soru çözeceksiniz. Bir takım denemeler oluyor. Mesela ben fen bilgisi adına size tavsiyede bulunayım. Fen bilgisi adına neyde bulunayım? Tavsiyede bulunayım. 8. sınıflar için mesela Mozaik Yayınları'nın bir haftalık denemeleri var. Orada mesela kazanım kazanım, her kazanım özel bir deneme var. Mesela işte DNA ve genetik koddan bir deneme, kalıtımdan bir deneme, işte adaptasyondan bir deneme şeklinde ilerliyor. Mesela onu edinebilirsiniz. Ara tatilde hani oradan fen adına mesela kaldığınız yere kadar çözebilirsiniz. Hem yeni nesil sorular olduğu için sizi güzel bir şekilde ölçer. Bu şekilde de güzel bir şekilde ilerlemiş olursunuz. 5. sınıfım demiş. Evet. Gayet mantıklı.
5. sınıfım demişsin. Evet. Sen de ara tatilde güzel bir şekilde. Üniversite 2. sınıfım sıkıntı olur mu? Hangi konuda sıkıntı olur mu? <clears throat> Evet. Hocam okulda bugün bursu aldım. Kardeşime gönlümden 100 lira verdim. Fazla <laughs> vermiş miyim demiş. Mustafa yok. Az vermişsin. <laughs> Yani gönlünden kopanı vermişsin işte ya. Şimdi ben bir şey demem olmaz. Evet. 5. sınıf olan sen de derslerine güzel bir şekilde çalış, tamam mı? Güzel bir şekilde derslerinize çalışın arkadaşlar. Çünkü elinizdeki şu an yapmanız gereken şey nedir? Şu an öğrencisin. Öğrenciliğini en iyi şekilde yapman gerekiyor. Herkes bulunduğu konumu en iyi şekliyle, hakkıyla yaparsa o zaman çok şey değişir. Ama bunu yapmadan bir şeylerin değişmesini bir insan isterse o zaman garip olur. <coughs> Hayır, devlette çalışmıyorum. Kendi işimi yapıyorum. Yani kendim işimi <laughs> yapıyorum deyince sanki şey gibi oldu. Hani öğretmenlik değil de farklı bir iş gibi. Yani kendim sosyal medya üzerinde ilerliyorum diyebilirim yani. Siz peki üniversite okuyorum dediniz. Hangi bölüm? Evet. Zor olan ne? Kentsel tasarım. 5. sınıfım diyen öğrencimiz. Ne zor? Zor olan nedir? Evet öğretmenim, fen bilgisi öğretmeniyim. Diş hekimliği güzel maşallah. Allah muvaffak eylesin. Arkadaşlar özellikle ve özellikle ortaokul tayfa sizlere sesleniyorum. Bu ara tatili verimli bir şekilde değerlendirin. Bol bol soru çözün. Tamam mı? Bunlar önemli. Yine ben burada çok aktif olamıyorum. Beni Instagram'dan da Fenci Samet hesabından da takip edebilirsiniz. Oradaki içeriklerimizi de görebilirsiniz. Onu da ayrıyetten söylemiş olayım. Evet, diş hekimliği bir zamanlar benim de hayalimdeki bölümlerden birisiydi ama iyi ki de olmamış. İşte her şeyin hayırlısı. Yani bazen insan kendisi için hayırlı olanı göremiyor. Ama Allah biliyor, görüyor.
Bir de ona göre nasip ederse yeme de yanında yat. Aleykümselam, hoş geldin Polat Alemdar. Ya çünkü neden? Öğretmenlik iyi ki tercih etmişim. Çok seviyorum. Yani nasıl çok seviyorum? Bak tabii ki hekimlik de çok güzel bir meslektir. Yani ve öğretmenlik ve hekimlik iki meslek özellikle bence. Bu benim düşüncem. Fen bilgisi öğretmeniyim ben. Şöyle iki meslek özellikle insanlara doğrudan dokunan ve insanlar için gerçekten büyük bir öneme sahip olan. Yani birisi can zaten. Yani hekimlik. Öğretmenlikte de yani sonuçta o hekimleri de yetiştiren bir öğretmen. Yani daha ötesinde bir cümle kurmanın bence bir anlamı yok. Ha, ben neden peki bunu söylüyorum şu an? Neden mesela bir hekim olmak varken neden öğretmenliği tercih ettim? Puandan <laughs> dolayı diyecek değilim. Ya şöyle, tabii ki çok iyi puan alsaydım muhtemelen evet ben de diş hekimliği falan tercih ederdim. Ama iyi ki olmamış diyorum. Çünkü olduğum konumdan memnunum. Özellikle ve özellikle ben ilk başta matematik öğretmenliğini tercih edecektim. Sonrasında fen bilgisi öğretmenliği tuttu. Ben de tekrardan uğraşmak istemedim. Tekrardan sınava da girmek istemedim. Fen bilgisini tercih ettik. Şu an hala söylüyorum, iyi ki de fen bilgisi öğretmeni tercih etmişim. Matematik kötü mü? Değil. Ama matematik arkadaşlar ister istemez yani bir yerde klişe gibi oluyor ama fen hayattır. Yani ben bunu herhangi bir dersi küçümsemek için şey için söylemiyorum. Fen dediğimiz şey hayatın kendisidir yani. Siz bana bir şey söyleyin ki fenle alakalı olmasın. İmkansız. Ya belki bir sayı söylersiniz o anlamda. Yani fenle alakalı değil dersiniz o. Onun haricinde şöyle çevrenize gördüğümüz her şey fen değil midir? Yani o yüzden fen bilgisi gerçekten çok güzel. Ha, ayrıyeten öğretmenlik zaten ayrı bir güzel bir şeydir. Ayrı bir güzel bir duygu, onu söyleyeyim. Çünkü öğrencilere bir şeyler katmak, o öğrencilere bir şeyler kattığında onların geri dönüşleri çok önemli. İşte konuyu anlatırsın, öğrenci güzelce dinler ve sonrasında ise güzel notlar alır. Hatta az önce, 2 dakika önce yukarıdan bir mesaj geldi WhatsApp'tan. Bir öğrencim yazmış. Hocam fenden 100 bekliyorum. Özel ders öğrencim. Çok mutlu oldum mesela. Yani bunun çünkü en büyük meyvesi bu. Yani bir emek veriyorsun ve bu emeğin karşılığını görüyorsun ya. Ha, bundan daha ötede bir şey, bir mutluluk bence yok. Ha, bir doktor için de mesela o hastasının sağlığına kavuşması olabilir. Öyle söylemiş olayım.
Yayını da beğenirsek sevinirim. Yayınımız bir beğeni de kalmış. Abone olursak yine aynı şekilde mutlu olurum. YouTube'da biraz aktifliğimiz düştü maalesef. Ama tekrardan eski aktifliğine inşallah kavuştururuz diyelim. Amin amin. Çok teşekkür ederim. Sizin de inşallah en kısa zamanda mezun olup mesleğinizi yapıp mesleğinizden de her daim memnun olmanız dileğiyle, duasıyla diyelim. Şöyle söyleyeyim yani öğretmenin ne kadar güzel olduğunu. Şu an 4 saatlik bir dersten çıktım. 4 saatlik bir dersten çıktım ve yorgunluk var üstünde ama çok da önemli değil yani. Şu anda hatta YouTube'a geldim. Biraz bir yayın açmak istedim. Bu şekilde söyleyebilirim. Belinay demiş ki hocam düzgün bir çalışma programı nasıl yapılır? Belinay nasıl yapılır? Öncelikle düzgün çalışma programından ziyade sen kaçıncı sınıfsın önce onu söyle de. Şöyle kendini ya ben ne yapmak istiyorum, benim hedefim ne? Bunu bir sorgulaman gerekir, tamam mı? Ya benim amacım ne? Ben bir program yapacağım, ben bir derse çalışacağım ama 8. sınıf çok güzel. Sen benim <laughs> öğrencim değilsin değil mi Belinay bu arada? Normal şeyden. Bizim buğulem değilsin değil mi sen? <coughs> Evet. Şimdi şöyle, tabii ki şu anda bu soruyu sorarak da benim öğrencimsin. O ayrı meseledir de. Hani demek istediğim normalde özel olarak ders verdiğim öğrencilerden birisi sandım sen. O yüzden bunu sordum. Şimdi sorunun cevabına girelim. Öncelikle LGS'de nasıl bir hedefin var? İyi bir puan almak istiyor musun? Çok güzel bir puan almak istiyor musun yani? Fullemek istiyor musun o sınavı? Sayısal kısmını mesela fullemek istiyor musun? Mutlaka istiyorsundur yani, istemiyorum <laughs> diyecek değilsin zaten. O zaman aynanın karşısına geçeceksin ve diyeceksin ki Belinay diyeceksin. Sen bunu yapamayacak bir insan değilsin. Diğer insanlar, diğer arkadaşların nasıl yapıyorlarsa sen daha iyisini yapabilirsin. Çünkü senin onlardan bir farkın yok. Belki de fazlalığın var. Sen o fazlalığı ortaya çıkarmadın. Anlatabildim mi? O yüzden buradaki durum çok önemli Belinay. Bu sorgulamayı kendine yaptıktan sonra bu sefer ne yapacaksın? Bahsedeyim. Bir konuyu çalıştın. Sonrasında basit bir soru bankasından ilerleyeceksin. İlk etapta. O soru bankasından ardından hemen ikinci soru bankasından da o konuyu bitireceksin. Sonra yeni üniteye geçtiğinde yeni ünitenin içerisindeyken bir önceki üniteden bir soru bankası daha bitireceksin. Kısaca toplamda LGS için ben sadece fen bilimleri öğretmeni olarak fen bilimleri için tavsiyede bulunayım sana. En az 5-6 kitap bitirmiş olacaksın. Tamam mı? En az 5-6 tane ne yapmış olacaksın? Kitap bitirmiş olacaksın. Sırf fen bilimlerinden, denemeyi saymadan. Aleykümselam. Haritayı mı? Evet. <laughs> Harita Bayram Meral hocamızın haritası. Öyle kalmış orada. Önceden sınav çalışırken. <coughs> Cafer hatırladım gibi. İsmin yabancı gelmedi. Öyle söyleyeyim yani. Tamam. Kitap öneriniz var mı? Kaçıncı sınıfsın? Belinay demek istedim anladın değil mi ama? Burada mısın Belinay? Ve en önemlisi de yapamadığın soruları mutlaka öğretmenine soracaksın. Mutlaka öğretmenine soracaksın. Güzel bir şekilde öğreneceksin. Arkadaşlar Fenci Samet hesabım var benim Instagram'da. Fenci Samet. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. WhatsApp grubum var benim. Soru çözüm grubu ücretsiz. Oralara da katılabilirsiniz. Bakın şu an bugün baktığımızda ücretsiz soru çözümler için yüksek meblağlarda paralar veriliyor. Bu anlamda ben size o gruplara ücretsiz bir şekilde alırım. Kendime ait gruplardır. Tamamdır. Abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet hocam anladım. Çok teşekkür ederim demiş. Güzel. 8. sınıf hocam demiş. Şöyle 8. sınıfsan ilk etapta ben sana mesela orta düzey mi diyorsun? Zor bir kaynak mı? Orta düzey kaynak önereyim mesela. Fen bilimleri için önereceğim bu arada. Mesela hız yayınları olabilir. Tamam mı? Sonra Ankara Yayıncılık Hızlandıran serisi var. Serinin ismini yanlış söylemiş olabilirim ama güçlendiren pardon. Yine bu olabilir. Yani Ankara Yayıncılık olabilir. Ankara Yayıncılık, Hız Yayınları, Mozaik olabilir ama Mozaik biraz daha sonraki süreçte çözülmesi gerekiyor. Mozaik'i şimdilik boş verelim. Gizli Yayınları mutlaka tavsiye ettiğim bir yayındır. Gizli Yayınları. Şu anlık bu üçünü tavsiye edebilirim yani. Ankara Yayıncılık, Hız Yayınları, Gizli Yayınları. Üçü. Tamam. Doğrudur, bilmiyorum. Sınavlarda 90, 95 üstü notlarım var ama denemelerde çok düşük yapıyorum. Neden olur bu hocam demiş. Şimdi şöyle okuldaki yazılılarınızda arkadaşlar sonuçta klasik sorular var. Hani konuyu biliyorsanız biraz yapıyorsunuz. Ama denemelerde yatay sorular var değil mi? Yeni nesil böyle yatay sorular var. Orada haliyle yanlış yani yanlış derken oralarda kafanız şöyle karışabiliyor. Daha doğrusu soru çözerken neye uğradığınızı şaşırabiliyorsunuz. Neden? Uzun sorular var. Normalde yazılıda hemen doldur geç, doldur geç. Orada upuzun bir soru. Onu okuması, sınav atmosferi vesaire bunların hepsini topladığınızda böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Peki bunun önüne nasıl geçeriz hocam diyorsan da ya bunun önüne bol bol paragraf sorusu çöz. Yani kendini böyle okumaya alıştır.
Yani çok fazla kitap oku demiyorum. Kitap mutlaka okuyorsan oku yine. Ama şu an bu son süreçte, artık son süreçten kastım hani 8. sınıfa gelmişsin. Paragraf kitapları alıp çözebilirsin. Bunları yapabilirsin, tamam mı? Bu şekilde ilerleme kat edebilirsin. Evet. Güzel. Elif hoş geldin. Hocam ben 8. sınıfım, denemelerde fazla yanlışım çıkıyor. Bunu nasıl düzeltebilirim demiş. Şimdi Elif, en önemli şeyimiz nedir biliyor musun? Denemelerde yanlışımız çok çıktığında o denemeyi bir kenara atar. Sonra yeni denemeye girersek yine yanlışımız çok çıkar ve hiçbir zaman bu yanlışlarımız bitmez. Ama o denemeyi bir köşeye atmak yerine o denemedeki yanlışlarımıza bakar. Doğrusunu öğrenir. Yanlışlarını niye yanlış yaptığımızı ölçüp tartarsak ve gerçekten eksikliğini hissettiğimiz konuya çalışıp o eksik konuyla ilgili de bol bol soru çözersek eksiğimiz kalmayacaktır ve bir daha bir sonraki denemede bununla ilgili bir soru çıktığında gayet güzel bir şekilde çözüp geçeceksindir. Tamam mı? En büyük tavsiyem bu. Bunun daha ötesinde bir tavsiye yok. Ha, konuda çok büyük eksikliğim vardır. Konu çalış derim. O ayrı mesele. Umarım anlaşılmıştır. Rica ederim Elif, ne demek? Evet. Arkadaşlar öyleyse yavaş yavaş ben yayını kapatacağım. Bu yayınlara yine devam etmeye çalışacağız. Böyle 10-15 dakikada olsa. Tamam mı? Hocam fizikten 87, kimyadan 71 aldım. İyiymiş, şimdi hatırladınız hocam. Ya ismen hatırladım diyorum dediğim gibi. 87, 71. Yani fena değil ama daha iyi olabilir. Çünkü yolun başındasın. Güzel bir şekilde çalış. Hatta sana tavsiyede bulunayım Cafer. Kimyada benim hocamı dinleyebilirsin. Görkem Şahin hocamızı. Fizikte ise Özcan Aykın diye bir hocamız var. Yine kıymetli hocamızdır. Onu dinleyebilirsin. Tamam mı? Arkadaşlar biraz da yoruldum ben. 4-5 saattir dersteyim. Şimdi dersten çıktım. Yayını açtım. O yüzden bir yorgunluk var. Bir de sürekli ekrana baktığım için arkada iki ekran, ışık falan. <coughs> Hala da ekrana bakıyorum. O yüzden yavaş yavaş ne yapalım? Hocam fen için hangi kişileri önerirsiniz? Bu kişi. Fen bilgisi öğretmeni olarak. Hocam ama şimdi Avrupa'da eğitimde başarılı olduğunu konuya ağırlık. Şöyle.
Ya bunlar nasıl diyeyim sana? Bunlar yıllardır tartışma konularıdır. Hani bu konularda çok fazla konuşmamıza gerek yok ama şöyle konuşmamıza gerek var daha doğrusu. Haklılık payı var, evet. Yani çünkü yurt dışında hani söylentilere göre, hani gidip görmedim sonuçta, bilmiyorum. Ama diyorlar ki mesela bir öğrenci bir alanda yetenekliyse o öğrenci oraya yönlendiriyor. Ama bizim ülkemizde ne oluyor mesela? Bizim ülkemizde işte sen matematiği yapamıyorsun, o zaman matematikten hadi ders al. Ama yurt dışında diyorlar hani sen Türkçe'ye karşı çok ilgilisin, biraz da bilgilisin. O zaman Türkçeden ders al ki daha da ilgili, daha da bilgili olmuş ol, daha da ilerlemiş ol. Böylece hani o alanda kendindeki o gizli gücü ortaya çıkar aslında demiş oluyorlarmış. Bu güzel bir şey midir? Bence güzeldir. Sonuçta herkesin farklı bir yeteneği olabilir. O yeteneğin ortaya çıkarılması mantıklı ve güzeldir yani. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş o zaman ben kaçıyorum. Neden? Çünkü gözlerim ağrıdı. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın. Yine yayınları <laughs> açarız inşallah. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Abone olursanız sevinirim. Yayını da beğenirseniz mutlu olurum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.